Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal Hürriyet Mahallesi'nde elimize yeni gelen portföyün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz üç artı bir. Yüksek giriş bir daire fakat kod farkından dolayı birinci katmış gibi oluyor. Fotoğraflarından dışına da bakabilirsiniz. Dairemiz üç artı bir, yüz yirmi beş metrekare brüt alana sahip. Net olarak da yüz on civarında bir net alanımız mevcut. Geniş kullanışlı bir alana sahip. altı yaşında bir bina. beş altı yaşında genç bir bina. Dairemizin etrafı açık. Şu anda saat altı e, civarlarında bir saatlerdeyiz. Pardon, yedi. Bu şekilde bir cephemiz var. Korkuluğumuz falan hepsi takılı. Tüm camlarımızda aynı şekilde korkuluklarımız yapılı. Güvenlik açısından bunlar hepsi yapılmış. Hali hazırda teslim edilecek. Kullanım alanımız dediğim gibi yemek masamız sığmış, berjerlerimiz ve iki, iki tane kanepemiz. Aynı zamanda geniş bir kullanım alanı var ortada. Salonumuz gayet kullanışlı ve güzel. Rutubet, akma, kokma herhangi hiçbir absürt bir şey yok dairede. Çok özenli ve güzel yapılmış. Dediğim gibi yüksek giriş ama hani altında bir bodrum var. Zaten hani dış fotoğraflarına baktığınızda görebilirsiniz. Birinci kat gibi bir daire. Tüm e, genel manada birçok odaları birinci kat. Sadece bir tane oturma odası e, zemin kat gibi görünüyor. Onu da göstereceğim. Salonumuz bu şekilde. Mutfağımıza doğru geç. Burası da dairemizin mutfağı. Çok kullanışlı bir mutfağımız var. Buzdolabı yerimiz, bunun yanı sıra işte e, dolaplarımız aynı şekilde geniş dolaplar. üç artı bir bir daire burası çünkü. Ve e, küçük bir yapısı yok. <laughs> Özenle yapılmış. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir alan var. Özel dolap yaptırmışlar hatta buraya. Buraya hani dört kişilik bir yemek masası, aynı zamanda buraya bu dolap olmadan da aynı şekilde bu dolaplara yerleşebiliyorsunuz rahat şekilde. Hani ekstra olarak kendileri özel yaptırmışlar bunu. Ama kullanım alanı hiçbir şekilde dar değil. Mükemmel bir geniş alanımız mevcut. Hani kapıdan dolayı tam alanı gösteremeyebilirim. Ama şu şekilde detaylı göstereyim. Böyle bir kullanım alanımız var. Masa açılıyor zaten. Şöyle de göstereyim. Zaten yeni bir bina. Eski bir bina değil. Kullanışlı. Mutfağımız ve oturma odamız zemin kat olarak. Fakat bunların da hepsinin korkuluğu yapılmış durumda.
Burası oturma odamız. Mükemmel bir yapıya sahip. Yani şu anda bu gibi odalar yeni yapılarda bulunmuyor. Kullanım alanı çok geniş. Hani buraya rahatlıkla işte L koltuğunuzu, televizyonunuzu, aynı şekilde vestiyerinizi vesaire falan çok rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Mükemmel bir genişliğe sahip. Burası da aynı şekilde giriş. Fakat işte yatak odamız, salonumuz, çocuk odamız bunlar birinci kat. Kod farkından dolayı ve burası yüksek giriş bir daire genel yapısı itibariyle. Ama hani dediğim gibi birinci kat olarak da denilebilir. Bunları neden gösteriyorum detaylı olarak, hani aklınızda soru işareti kalmasın diye. Portmantomuz da mevcut. Bunlar hepsi burada bırakılacak. Dairemizde bir tane banyomuz var. Kurutma makinesi de konulabiliyor. Üst üste bu şekilde. Burada da kullanım alanımız geniş. Küçük bir banyo değil, kullanışlı bir banyo. Küvetimiz vesaire işte e, bunlar hepsi geniş. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir alan. Çocuk odamız da bu şekilde. Çocuk odamızda boydan şöyle pardon uzunlamasına çok geniş ve güzel bir pimapen mevcut. Burayı hatta şöyle göstereyim. Sürgülü. Şöyle gördüğünüz gibi birinci kat. Binaya girerken de şöyle bir merdiven çıkıyoruz çünkü. Bu şekilde. Çocuk odamız da kullanışlı. Hani yatak, dolap aynı şekilde rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Normal bildiğimiz standart çocuk odası metrekaresi burası. Onlar şu anda bu şekilde kullanıyorlar. Daha şuradan gösterebilirsem. Yatak odamız. Yatak odamız mükemmel. Yani güzel bir dizayn yapmışlar ve kullanışlı bir yatak odası. Bu altı kapaklı bir dolaptır. Hatta bir tık daha büyük olabilir bu. Çünkü çok kullanışlı. Büyük görünüyor. Hatta kapının arkasında şöyle bir alanımız da mevcut hala. Geniş bir kullanışlı alanımız mevcut. Dolabınızın sığmama gibi bir durumu söz konusu değil buraya. Artı olarak gördüğünüz gibi çekmecelerimiz rahatlıkla sığmış ve geçiş alanımız gayet rahat. Ayağınızı hiçbir şekilde bir yere vurma gibi bir durumun, çok sıkışık bir durum yok burada. Bu çekmeceler çok büyük. Onun bilgisini vereyim özellikle. Çünkü ben kendi evimde de çekmecelerimiz var. Birçok eve de giriyoruz biz. Ee, bu çekmeceler büyük ekstra olarak ama yine rahatlıkla sığdırmışlar. Makyaj e, vestiyerimiz.
Şurayı da göstereyim size. Yatak odamızın da görmeniz için. Yatak odamız da birinci kat. Aynı şekilde. Balkonumuz, yatak odamız. Bunun yanı sıra çocuk odamız, salon. Bunlar hepsi birinci kat. Evet, dairemizin tekrar özelliklerine gelecek olursak dairemiz üç artı bir. yüz yirmi beş metrekare brüt alana sahip. Net olarak yüz on yüz on beş civarlarında bir net alanımız mevcut. yüz otuz da brüt olabilir bu arada. Dolap alanımız bu şekilde. Büyük dolap. Yüksek giriş bir daire. Kot farkından dolayı birçok odası birinci kat. Sadece mutfak ve oturma odası e, giriş kat olarak geçiyor. Bunun yanı sıra altı yaşında bir bina. Yeni bir bina. Görüntülü diyafonu vesaire mevcut. Hani modern bir yapı. Konumsal olarak Hürriyet Mahallesi'nde. Güzel bir konumunda. Evet arkadaşlar, dairemizin tüm özellikleri bu şekilde. Kat mülkiyet iskanlı bir dairemiz. Tamamıyla tam teşekküllü bitmiş bir daire. Siz de bu dairemizin tüm bilgilerini ekstra olarak izlediyseniz, bu daireye sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.